İlk olarak Ekici markasına ait süzme beyaz peynirle başlayalım, 49,50 fiyatı. Pınar markasına ait yarım yağlı yoğurtların fiyatları 50 lira. Kaanlar marka 900 gram köy peynirinin fiyatı ise 95 lira. İçim markasına ait 3 adetten oluşan labne peynirlerinin fiyatları 70 lira. 5 kilogram ağırlığındaki Yeğenler markasına ait buğday ununun fiyatı 52,50. Ovadan marka 1 kilogram Yasemin pirincinin fiyatı 35 lira. Yöremce marka 1 kilogramlık aşurelik buğdayların fiyatları 17,50. Yayla markasına ait 2,5 kilogramlık pilavlık pirinçlerin fiyatları 71,50. Yöremce marka 2,5 kilogram kırmızı mercimeğin fiyatı 70 lira. Pınar marka 750 gram ağırlığındaki süzme beyaz peynirin fiyatı 69,50. Bolmix markasına ait 1800 gram ağırlığındaki çilek reçelinin fiyatı 76,50. 2 kilogram ağırlığındaki siyah zeytinlerin fiyatları 95 lira. Marmara Birlik'ten az tuzlu siyah zeytinin fiyatı 75 lira. Vera markasına ait 250 gram ağırlığındaki paket margarinin adet fiyatı 11,50. Bingo'dan 10 kilogram ağırlığındaki toz deterjanların fiyatları 172 lira. Dimes'ten 1 litre ağırlığındaki yarım yağ sütün paket fiyatı 17 lira. 1 kilogram ağırlığındaki Gemlik siyah zeytinin fiyatı 45 lira. Aqua marka büyük boydaki jumbo kağıt havlunun fiyatı 35 lira. Fisko Birlik'ten 300 gram ağırlığındaki fındık ezmesinin fiyatı 42 lira. Ova'dan marka 2,5 kilogram baldo pirincin fiyatı ise 91,50. 1500 gram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı 85 lira. Yöremce marka 1 kilogramdan oluşan koçbaşı nohutun fiyatı 29,50. Beşler markasına ait dana kangal sucuğun fiyatı 70 lira. Banvit markasına ait 500 gram ağırlığındaki piliç sosisin fiyatı 45 lira. Farklı renk seçenekleriyle desenli karafların fiyatları 40 lira. Üçlü set halindeki kare şeklindeki saklama kaplarının fiyatları ise 40 lira. Yuvarlak şeklinde gri renkte saklama kapları gelecek fiyatı ise 40 lira. Paşabahçe'den ikili set halindeki kapaklı cam kaselerin fiyatları ise 55 lira. Farklı renk seçenekleri çift tokalı kadın terliklerinin fiyatları 60 lira. Salata kurutucunun fiyatı 65 lira. Paşabahçe'den plastik kapaklı borcamların fiyatları 70 lira. Çapraz şekilli kadın terliklerinin fiyatları 70 lira. Kadınlar için çift tokalı terliklerin fiyatları 70 lira. 36 ile 41 numaralar arasındaki kadın terliklerinin fiyatları ise 80 lira. Kadınlar için kalın askılı elbiseler gelecek fiyatları ise 90 lira. Kırmızı renkteki dijital banyo basküllerinin fiyatları 130 lira. 700 milim iç hacimdeki cam kahve karafının fiyatı 120 lira.
Siyah renkteki döküm kek kalıplarının fiyatları 250 lira. 5 litre hayat suyun fiyatı 12 lira. Ünal markasına ait beyaz klasik peynirin fiyatı 92,50. Yöremce marka 2,5 kilogram kırmızı mercimeğin fiyatı 67 lira. 350 gram ağırlığındaki dana etli üçgen şeklindeki mantının fiyatı 20 lira. Torku'dan 1 litre ağırlığındaki light sütün paket fiyatı 19 lira. Pınar marka 1 litre ağırlığındaki tam yağlı sütün fiyatı 20,50. Pınar markasına ait 160 gram krem peynirin fiyatı 22 lira. Burcu markasına ait kuru incir reçelinin fiyatı 23 lira. 680 gram ağırlığındaki Tat markasına ait domates püresi 30 lira. Sultan marka 300 gram ağırlığındaki dana kangal sucuğun fiyatı 40 lira. Şitoğlu marka 1 kilogram pekmezin fiyatı ise 45 lira. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. 380 gram ağırlığındaki Burcu marka vişne reçelinin fiyatı 23 lira. 380 gram ağırlığındaki çilek reçelinin fiyatı ise 23 lira. Kocatepe marka üçlü set halindeki Türk kahvesinin fiyatı 50 lira. 3 litre iç hacmine sahip renkler için sıvı deterjanın fiyatı 54 lira. 1500 gram ağırlığındaki sütlü fındık kremasının fiyatı 70 lira. 1500 gram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı 70 lira. 750 gram ağırlığındaki Pınar labne peynirlerinin fiyatları 75 lira. Torku'dan 1 litre ağırlığındaki 4 adet sütün fiyatı 82 lira. Burcu marka 380 gram ağırlığındaki kayısı reçelinin fiyatı 23 lira. Seydoğlu marka 1 kilogramlık vişne reçellerinin fiyatları ise 45 lira. 12 adetten oluşan 3 katlı kağıt havluların fiyatları 80 lira. 1 kilogram ağırlığındaki Kaanlar markasına ait siyah zeytinlerin fiyatları 55 lira. 1 kilogram ağırlığındaki Nutbari marka fıstık ezmesinin fiyatı 70 lira. Softy marka 32 adetten oluşan 3 katlı tuvalet kağıdı 135 lira. 90 adetten oluşan Fair Platinum kapsüllerinin fiyatları 280 lira. Peros'tan 5 kilogram ağırlığındaki çamaşır suyunun fiyatı ise 40 lira. Burcu markasına ait ketçap artı mayonez ikili setinin fiyatı 40 lira. 300 gram ağırlığındaki Kuşadası inek peynirinin fiyatı 45 lira. Sütaş'tan 250 gram ağırlığındaki tereyağın fiyatı 45 lira. Tamek'ten 300 gram ağırlığındaki acı sosun fiyatı ise 24 lira. Yörükoğlu marka 1 litre ağırlığındaki yarım yağlı sütlerin fiyatları 20 lira.
350 gram ağırlığındaki asma yaprağının fiyatı 20 lira. 500 gram ağırlığındaki kebir kolot peynirinin fiyatı 67,50. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Fairy'den 50 adetten oluşan makine kapsülünün fiyatı 155 lira. Kızılay marka 6 adetten oluşan maden suyunun fiyatı 29,50. Kent marka 450 gram ağırlığındaki baharatların fiyatları 45 lira. Rinso'dan 8 kilogram ağırlığındaki toz deterjanın fiyatı 139 lira. Seydoğlu marka 1 kilogramlık tahinlerin fiyatları ise 90 lira. 30 santim çapındaki baton kek kalıbının fiyatı 80 lira. 26 santim çapındaki kelepçeli kek kalıbının fiyatı 80 lira. 28 santim çapındaki gri renkteki tavaların fiyatları 120 lira. Paşabahçe marka altılı set kek kaselerin fiyatları 100 lira. Paşabahçe marka kapaklı servis tabağının fiyatı 150 lira. Kadınlar için siyah renkte şortlar gelecek, fiyatı 75 lira. 30 santim çapındaki turta kek kalıplarının fiyatları 80 lira. 120 santim ebatındaki beyaz renkte yemek masasının fiyatı 769 lira. 400 gram ağırlığındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı 32 lira. Marmara Birlik'ten 500 gram ağırlığındaki siyah zeytinin fiyatı 45 lira. Marmara Birlik'ten 400 gram ağırlığındaki yeşil zeytinin fiyatı ise 35 lira. 340 gram ağırlığındaki fıstık ezmesinin fiyatı 53 lira. 400 gram ağırlığındaki Petekçi markasına ait petekli balın fiyatı 70 lira. 400 gram ağırlığındaki Torku Banada kakaolu fındık çikolatasının fiyatı 35 lira. 2 litre ağırlığındaki Porçöz yağ çözücünün fiyatı 31,50. 4 litre ağırlığındaki Viking markasına ait yüzey temizleyicinin fiyatı 34 lira. Videoyu izleyen herkese çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.